Herkese selamlar. Ironman serimizin onuncu bölümüyle tekrardan sizlerleyiz. Bu bölümde artık yavaştan e, işlemlerimizi hızlandırıp armoringimizi yükselteceğiz. Ardından çantalarımızı basacağız. E, ev için biraz daha zorlamaya çalışacağız aynı şekilde çünkü çok yavaş ilerliyor. Bakalım bu bölümde ilerletemezsek en azından on birinci bölümde ilk yapacağımız şey ev almak olacak. Ardından Void Band Set için e, böyle item biraz daha farmlarız, Orichalcum farmlarız. İyi seyirler efendim. Görüşmek üzere. Şimdi Everfall'da bir yandan dungeon kovalıyorum. Ee, bir yandan da şu corrupt portları falan kesiyorum ki territory standing'imizi yükseltelim Everfall'da. Çünkü ev almak istiyoruz. Ev alıp chest'imize falan koyup storage'ımızı yükselteceğiz. Şimdi bütün şöyle bir alanı komple bir temizleyelim. En sevdiğim de bu tentacle olanlar. Çünkü bunların şeyi olduğu için bunu temizledikten sonra direkt açabildiğin için çok rahat temizleniyor. Hızlı kesiliyorlar bayağı. Çat çat vuralım hızlı hızlı ağzına. Zaten üstüme doğru koşacaklar. Burada arada hepsini keselim. Şundan biraz can çekelim. Grace'ini vurduğumuzda Transing Recovery olduğu için bayağı rahatlatıyor bizi. Keseyim ya, hiç uğraşmayacağım. Bir tane de pot basayım. Hop. Tertemizden hem iki yüz elli X P alıyoruz Territory Standing için. Hem de bir yandan şey veriyor bize. Şu sandıklardan veriyor. Bunlara böyle biriktireceğim, biriktireceğim. En son açarız. Zaten önemli bir şey çıkmaz ama Corrupted kristallerinden çıkarsa onlar işime yarar. Evet, Spear'ımız artık Gear Score altı yüze ulaştığı için bir tane Legendary verdi bize, bakalım. Yani Strength'li bir tane Spear hiçbir halta yaramaz bu. Direkt salvage. Bu zaten var bizde. Ha, o yokmuş. Hayret. Evet, Chest Run içerisindeyken bir tane kırk focus e, veren bir tane recipe bulduk. Güzel, ileride belki e, dungeonlar için healer vesaire oynarsak işimize yarar. Fazladan focus veya duruma göre cons yapıp fazladan focusunu vesaire alabiliriz. Bakalım, güzel en azından. Oy, combo. Hem bir tane Timeless Shard attı hem de yanına bir tane de adı neydi onun? Golden Scrap attı. Gayet güzel bu arada. Ve şans yüzümüze güldü orada ya. Yani bayağıdır bakıyorum bir şey atmıyor da bu arada var ya, Chest Run'ı ağlatmışlar ağlatmışlar. Yani şu trophy'ler nasıl olacak çok merak ediyorum. Sen şaka yapıyorsun ya. Oğlum oyunu bug'a mı soktuk acaba, anlamadım ki. Arda arda iki tane Golden Scrap attı. Allah'ım hadi sen şey, sen mevzuyu biliyorsun ya Rabbim. Başımıza birkaç tane de şöyle bir trofi atsa var ya, üf. Hop, bir tane daha Void Essence düşürdük. Şimdi bu Void Essence'leri ben sürekli vurgulayıp vurgulayıp duruyorum ama bunlar gerçekten bizim e, Void Band setimizi yapmamız için gerçekten önemli bir unsur olacak. Şu anda bir tane daha düşürdüğümüz için toplamda üç tane Void Band şeyimiz oldu. Ay, e, Void Essence'imiz oldu. Bir tane de Void Ore'um var zaten. Geriye sadece dört tane Void Ore, iki tane Void Essence ihtiyacım kaldı. Armoring'imi zaten e, kafaya koydum. İyice yükselteceğim. Bir yandan bir de şu e, içecek için topaz gypsum toplamak için e, potunu basıp duruyorum iki günde bir olabildiğince. E, bu sayede abi şu trade skill'lerdeki Arcana'yı hiçbir şey yapmadan sadece bunu craftlayarak kırk üç level yaptık. Bu bayağı iyiymiş. Ben böyle biriktirdikçe bunu craftlayacağım. Çünkü Arcana'yı hiçbir şey yapmadan arttırmak çok büyük güzellik verir. Şimdi armoring'imizi yükseltme aşamasına başladık. İlk olarak biraz bir deri kastım şu Cutlass Cay'in alt tarafında şuralarda. Biraz insanlar vardı, çok fazla kasamadım ama zaten halihazırda çok fazla toplayamıyorum. Yani dört K topladığım zaman çantam dolmuş oluyor. Şimdilik çok aşırı aşırı ihtiyacım yok zaten ama bir e, iki K Curse Leather yapıp e, iki K'da linen yapacağım. Sonra bir bir K falan da e, iron yaparız. Ondan sonra direkt olarak armoring'imi artık yükseltmeye başlayacağım. Şu anda yetmiş level. E, ilk aşamada yüz levele kadar kolay olacak. Bana şu anda ilk ihtiyacım olan yüz elli level zaten. Çünkü şu çantayı basmam gerekiyor. Ee, basmama ihtiyacım olma sebebi de en büyüklüğü, en çok olarak şey, e, alan boşluğu çok fazla yaratıyor bu bana. Çok işime yarayacak bir çanta. Bunun yanı sıra ekstra paket falan da bulursak ekstra özellik çok daha güzel olur. Bakalım yavaş yavaş basacağız, yükselteceğiz. En son zaten çantamı da basacağım. Yani bu arada şey mesela ben şu an e, fiber kasıyorum. Windsward'da da böyle bir fiber kasma yeri var şurası ama ben nedense fiberi burada kasmanın daha böyle tabii üç beş kişi bir anda almaya çalışmadığı senaryo için konuşuyorum. Daha sakin ve daha hızlı olduğunu düşünüyorum ya. Çünkü o kadar fazla var ki böyle yanında kırmızılar çıkıyor, maviler çıkıyor. Böyle hepsini lootlayabilme şansın oluyor. Ha ben şu anda daha bunları alamıyorum. Ee, harvesting'im yüz elli olmadığı için ama ya çok fazla seçenek var. Yol üzerindeyken E, bizonları kes topla. Onun yanı sıra bir sürü şey çıkıyor. Arkana taşları falan çıkıyor. Bilmiyorum, bence hem toplama kısmında en rahat yer şurası ya. Hem de sürekli büyük büyük var. Diğer tarafta çok saçma küçük çıktığı oluyor bana. Ben onun için genelde tercihimi buraya bu, bu tarafı yönünde kullanıyorum mesela hep. Böyle bir iki yüz tane Rugged Leather basalım. O bizi üç yüz küsür tane olarak geri döndü. Şimdi asıl önemli olan üç taneyi de basarsın. Rugged Leather Gloves. Şuradan bir elli tane basalım. elli tane basmak bana kaç? yirmi bir K eksi mi verecek? Versin bakalım. yetmiş altıdan seksen üçe çıktı. Benim biraz daha deri kasmam gerekecek gibi gözüküyor. Çünkü hani bayağı malzememiz eksik şu anda. Bir de altmış tane daha basalım. Hatta direkt altmış üç taneyi bas gitsin. Salışlayalım hızlıca. seksen dokuz. Bir tur daha deri kassam işimi görür ya. Deriyi de hızlı hızlı kasarım zaten. Deri çok kolay kasılıyor. Bak bu arada fokusu upgrade'lememiz bize çok fazla e, Rugged Leather geriye almamıza sebep oluyor şu anda. Normalde bu kadar belki alamazdım yani. Sen hala aynı şekilde yapmaya devam edebiliyorum. Şöyle bir daha craftlayalım. En son doksan üç diyeceğiz herhalde. Aynen doksan üçte bitti. Evet, yine biraz daha kastıktan sonra şimdi bir önce bir kırk tane craftlayacağım. Çünkü yüzlü geçsin istemiyorum. yüzden sonrasını artık farklı ilerleteceğim. üç levelimiz kaldı. Hatta iki buçuk, iki çeyrek bile diyebiliriz ona. Şöyle on beş daha upgrade'leyelim. Kaç oldu? doksan dokuz olduk tam. Tam bir X P almamız yüz level armoring yapmamızı sağlayacak. Kaç X P gerekiyor? dört bin altı yüz. Hop, on iki tane daha craftladık mı yüz level armoring tamamdır. Şöyle çıkanları da salvage'layalım. Şimdi bundan sonra şeye geçiyoruz abi. Layered eldiven basacağız kendimize. Ki yüz elli level yapabilelim.
Evet, bu Thick hide kasmak için deri kasarken bir tane Skinner Gloves düşürdüm. dört seviye. Yani normalde bunu kullanmam. Ama beşinci seviye, e, şey olmadığı için şu anlık bunu kullanabiliriz gibime geliyor. Aynı şekilde az önce Avel gibi bir tane Tanner pant ayakkabı salvışladım. O biraz üzüyor ama yapacak bir şey yok. Olduğu kadar diyelim, olmadığı kadar yani, aynen öyle. Şimdilik bu şekilde farmlamaya devam edeceğim. Biraz daha kasayım. Ee, armoringimizi yüz yaptık. Şimdi yüz elli level için biraz daha kasıyorum. Onu da yaptıktan sonra doğruca zaten Faction tokenlarımızı vesaire her şeyimizi kasmıştık. Tek yapmamız gereken armoringimizi yüz elli yapıp çantalarımızı basmak olur. Yandan <clears throat> armoring için level kasıyoruz. Haliyle çok fazla deri toplama ihtiyacım var. Onun için şu yüzde yedi profession bonus veren pottan bir iki tane basacağım. Engineer'imizi önceden yükselttiğimiz için aslında bunu da basabiliyoruz ama şunun için yüz yetmiş gerekiyor. Şu an yüz elli yediyiz. Bunu da basabilirim ancak bu sefer, e, Air Essence'leri ve, e, Air Quintence'leri basamıyorum. E, haliyle bunlar iptal şu anlık. Şu Common'la idare edeceğiz. İşimizi görür yine. yüzde yedi hiç yoktan iyidir. Tabii şunu basabilsem çok daha güzel olurdu, yüzde on. Şimdilik şunu bastım. Biraz daha kumaş farmlayalım. iki bin tane layered leather yaptıktan sonra armoringimizi yüz elliye basacağız. Ondan sonra rahat rahat çantalarımızı basar, daha fazla toplarız her şey. Evet. Deri kasarken Tanner ayakkabı düşürdük. Güzel. E, bir parça kafalığımız vardı. Bir tane de ayakkabı düşürmüş olduk. Bu parçaları ben daha öncesinde full deri kasarken düşürmüştüm. Bu otuz dörtlük kurtların olduğu yerde. Yine burada düşürdüm bu arada. Bu sefer ayakkabıyı da farklı yerde düşürdüm ama muhtemelen bunları bu şekilde düşüreceğiz. Şimdi ayakkabımız da oldu. Birkaç güne diğer tarafta da böyle biraz farmlayınca diğer parçayı da düşürürüm gibime geliyor. Şöyle bir locklayalım. Evet, yine aynı yerde. Ama bug'a girdim. Hah, düzeldi. Abi buranın güzel yanı gerçekten bu arada. Şu kastığım yer, e, Eden Grove'da. Pardon, Ebon Scale'de Eden Grove nereden çıktı? Bu kurtların burası şehrin dibindeki. Burada hem çok güzel thick hide kasılıyor. Ya ben şu anda otuz dört falan alıyorum. Bunun potu müziğiyle falan ortalama kırk beş elli alabiliyorsunuz bu arada. Hem de şimdi göstereceğim şey, e, beşinci seviye değil. Keşke beşinci seviye olsa. Ama dördüncü seviye skinning, mining, e, tanner kıyafetleri, işte lumberjack kıyafetleri çıkartabiliyorsunuz. Ben şu an, e, daha önceki hesabımda pantolonu, chest'e falan da çıkardım. Eldiveni çıkarmıştık zaten. Kafalığı çıkardık. Buradan chest'i ve ayakkabıyı da çıkartırsak E, pantolonla birlikte çok güzel olur. Yani en azından farm'a çıktığımız zaman odunu, mining'i falan böyle mobların olmadığı yerlerde çıktığımız zaman şu işime yarar. Lumberjack zaten her türlü işe yarar. beş level olması da olur. Zaten onda mob kesmiyoruz. Dümdüz ağaç kesiyoruz yani. Ama güzel oldu yani. İkinci parçamızı çıkarmış olduk Lumberjack seti. Şimdi şunu derileri işlerken derimiz bitti. Converter'la şöyle biraz çevireyim şunları. Nerede o? Bu. Şöyle çevirelim. Evet, şimdiki kalan kısmıyla şu önce on beş tane armor scrap'imizi bir basalım. Biz buradan Layered Glove basacağız. Böyle bir iki yüz elli tane ama tabi basmadan önce sıfırlayalım. Şöyle bir yüz fokus yapalım. Çok fazla salvage'layacağız. Çok fazla boşuna malzeme gitmesin. iki üç tane basalım. Hatta yüz yüz basacağım. Ki salvage'laması da kolay olsun. yüz tane bastık. yüz yirmi oldu zaten. Hızlıca hepsini salvage'layalım. Hop. Bir yüz tane daha basalım. yüz yüz basıyorum çünkü boşuna gitmesin diye malzemeler. Gerçi bir yani üç yüz küsur taneden fazla basmamız gerekecek gibi zaten. Tek kumaşım yetmezse yetmez diye tahmin ediyorum. Onu da bir şekilde çözeriz. Gider iki dakika bir dışarıdan toplarım zaten, yeter o. yüz tane daha craftlayalım. Kaçtayız? yüz otuz bir. Kaç olduk? yüz kırk. on levelimiz kaldı. Böyle hızlı hızlı salvage'layayım. Güzel. Kaç tane? elli tane daha basabiliyorum. Önce şu şunlara bir basalım. Bunlarla da level alsın. Bir level aldı. Çok almadı gerçi. Son şu elli dokuza da basalım. Kumaşımız bitti dediğim gibi. Derimiz var ama kumaş yetmedi. Yok, kumaş mı bitti acaba gerçekten? Aynen, linenim bitti. Daha bir K kumaşım var. Iron ve linenim bitti. Çok da fazla bir şeye ihtiyacım kalmadı zaten. En son yüz kırk altı. Yani bir üç yüz beş yüz tane daha kumaş toplasam kafi. Güzel. Şimdi kalanını da tamamladıktan sonra şöyle hemen bir layered eldivenimize gelelim.
kırk altıda zaten bir ellişer ellişer basacağım buradan sonra. Hatta şunu da yapabilirim. Bir yirmi üç tanesini basalım. Elimizde fazla kalmasın. Sonra başka türlü hiç kullanmayacağız çünkü. yirmi üç taneyle kırk sekize çıktı bile. Kaç X P'ye ihtiyacım var? yirmi beş bin. Yani bir yirmi beş tane daha basarsam tahminimce kırk dokuzun sonlarına kadar gelmiş oluruz. Aynen öyle. Şu Salvage Armor Scrap'lerimizi de yüz elliye tamamlarız bunu. Hiç bir daha basmaya gerek yok. Nerede? Şurada. Aynen öyle. beş bin, hatta fazladan da bir beş binlik daha X P basacağız. Böylelikle armoringimizi de yüz elli levele getirdik. Elimde de bir kırk dokuz tane, e, yüz elli level sonrası için bir scrap'im vardı. Bunları da şöyle basalım. Bu bayağı yükseltir bizim armoringimizi zaten. Hop, yüz yetmişe kadar çıkardı. Gayet güzel. Şimdi armoringimizi de yüz altmış dokuza kadar çektik. Şimdi buradan sonrası, e, Faction'dan alacağımız şeyle çantayı basmamız olacak. Nerede o da? Şu çanta zaten. Aynen öyle. Infused Leather Bag basacağız.
Hello.
Şöyle Faction'dan iki tane kitabımızı alalım.
I assume you're here to embrace what? Oh, hello.
Burada zaten Grand Rune of Holding kitabını alabiliyorum.
I assume you're here to embrace your sacred duty to the Covenant?
Bundan iki tane alalım.
Hmm?
üç K'da para vereceğiz.
Good.
Bir tane daha, üç tane almam lazım. Üçüncüyü de alalım. Umarım dört tane almamışımdır. Güzel, üç tane aldık. Çantalarımızı basacağız. Çantalar için, e, normalde ekstra paket kullanırdım ama şu an lock basacağım. Çünkü artık lock olması gerekiyor çantalarımda. Lock'ımızı koyalım. üç adet. Neyim eksik? Ha şey, Infused Leather'ları almamışım. Hemen bir koşu alıp gelelim. Şöyle Restless Shore'dan üç tane artık mor çantamızda takalım buraya. Hı.
Temiz. Şöyle luck taşımızı koyalım. Azotu sona getirelim. Şansımıza ekstra paket gelirse mis. Üçünü de aynı anda basalım. Güzel, yüksek geldi. Birinde ekstra paket var. Diğerinde de var. Wow. Show. Üçüncüde de ekstra paket artı luck geldi. Çok güzel abi. Muazzam güzel oldu hem de. Çantalarımızı takalım. Böyle düşük olanları da salvage'layalım. Bu arada şov yani, hiç hepsinden ekstra paket gelmesini hiç beklemiyordum. Luck bastım ben gelmezse gelmesin diye ama üçü de ekstra paketli. Tertemiz. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ee, bu bölümde e, Everfall'da ev alabilmek için biraz faction görevleri vesaire yaptık. yirmi üç çıkartabildim. Çok yavaş yükseliyor. Bir sonraki bölümde biraz daha böyle town quest'lerin üzerine düşüp levelini otuz yapıp en yüksek seviye bir tane ev alacağız. Armoring'imizi yüz elli levelin üzerine çıkardık. Bir de elimizdeki scrap'lerle yüz yetmişlere kadar çıktı. Kendimize çanta bastık. üç tane çantamız var. Hepsinde çok güzel şansımız geldi. Great Sword'umu artık altı yüz yirmi beşe bastım. Ee, Bloodsucker Great Sword'umu. Bu bulabilirsem bir Leeching Crossout artı e, Transing Recovery'li bir tane Great Sword bulursam kesin takarım. altı yüz yirmi beşte basarım. Mor yeşil ne olduğu fark etmez yani. Şimdi bir sonraki bölümde artık evi kesinlikle alıyoruz. Ee, ardından Armoring'imi iki yüze çekeceğim ve e, Luck setimi basmaya başlayacağım. Bir tane en azından bir parçasını basayım Void Band setin. Ardından e, Void Band set için Orichalcum kasmaya devam edeceğim. Çünkü e, Void Ore düşürmem lazım. Şu an elimde bir tane var yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım hemen tekrardan. Aynen. Şundan bana dört adet lazım. Şundan da iki adet lazım. Void Essence'ı chest run'lardan düşüreceğiz. E, Void Ore'u da artık mecburen Orichalcum farmlayarak düşüreceğiz. Onun haricinde şu anlık yavaş yavaş ilerletmeye devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.